Kamp çok güzel gidiyor. Hakikaten burası müthiş bir atmosfer. Yani e, insan buraya e, geldiği vakit böyle çok değişik e, şeye bürünüyor. E, yani ortam müthiş. Yani bunun ötesinde bir, artık bunun üstü yok diyebileceğimiz bir e, şekilde şartlar var. Evet, e, takım çok iyi. E, yani kampa geldik takribi biz bugün e, kaçı? yirmi üçü mü? Neredeyse bir ay oldu gibi. Neredeyse bir ay oldu ve o kadar güzel bir e, kamp programı, hoca da sağ olsun bunu o kadar güzel bir işlemiş ki e, her şey çok güzel. E, hiçbir problemimiz yok, hiçbir sıkıntımız yok. Efendim e, herkes e, tabii kampın önemini bildiği için ona göre hareket ediyor, ona göre riayet ediyor. E, bize burada sadece hocanın elini kolaylaştırmak için onun istediklerini yapmak kalıyor. E, biz de bunun için elimizden geleni yapıyoruz. E, tabii ne oluyor? Devamlı transferler oluyor, gelen oluyor, giden oluyor. E, bunları dizayn etmek bizim işimiz. E, biz bunları yapıyoruz. E, hocanın işine karışmak gibi bir niyetimiz zaten burada asla olamaz. Sadece burada e, futbolcu e, elinden geleni yapacak. E, hoca e, burada yapabildiğinin ultrasını yapacak ve e, burada ciddi bir Kocaelispor görüyoruz biz. Hakikaten öyle. E, güzel bir Kocaelispor e, uğraşısı var. E, bunu da inşallah elimizden geldiği şekilde yapacağız. Ya şöyle şimdi e, dediğim gibi gidenler olacak, gelenler olacak. E, futbolun dünü yok. Futbolda hep bugün var, yarın var. E, dolayısıyla e, şimdi geçen sene P T T birde e, hep kurduk takımı e, ve hep şöyle söyledik biz. Üçüncü ligde şampiyon olduğumuz yıl e, bu takım bize ikinci yılda yeter dedik. İkinci ligde. Ama öyle olmuyor. Her ligin farklı bir takımı oluyor. Farklı bir atmosferi oluyor, potansiyeli oluyor. Dolayısıyla yani geçen yıl başarılı olan bu yılki sisteme uymuyor. E, futbolcu hocanın sistemine uymuyor. E, farklı varyanslar oluyor. E, böyle olunca da tabii değişime e, girmek zorunda oluyorsun. E, şimdi tabii hem bu bizim düşüncemiz. E, diğer yönden e, futbolcu da kendini garantiye almak istiyor. E, diyor ki işte atıyorum e, benim iki yıl üç yıl daha futbol hayatım var. E, bunu ben garantiye almam lazım diyor. O şekilde kendini yönlendirmeye çalışıyor. E, diğeri futbol hayatını devam ettirmek istiyor. E, burada görüyor hakikaten çünkü e, bu Süper Lig artık. Bunun bizim için bir telafisi yok. Ve biz e, on altı yıl bekledik burayı. E, onun için de çok ciddi hareket ediyoruz. Yani e, on düşünüyoruz, bir yapıyoruz. Belki yirmi düşünüyoruz, hiç yapmıyoruz. E, her gün belki saatlerce futbolcu izliyoruz. Keza hoca sabahlara kadar futbolcu izliyor. E, daha öncesinde takip ettikleri, araştırdıkları işte X bir takıma gidersem alıp alabileceğim futbolcular dediği futbolcular alındı bu zamana kadar zaten. Çünkü e, baktığınız vakit e, şimdi Juventus'tan yirmi yaşında bir çocuk aldık. Ama Juventus diyor ki yüzde elli diyor <clears throat> bundan sonraki transferden almak kaydıyla veririm diyor. Yani bunu derken niye diyor? E, çocuğa güveniyor. E, şimdi e, aldığımız diğer futbolculara da bakıyorsunuz. Hakikaten belki isim olarak e, o kadar aman aman ciddi bir isimler değil ama sonuçta faydalı olabilecek isimler. Ama şu da bir gerçek var. E, bugün Anadolu takımlarının limitleri de belli. Yani biz şimdi e, bir Fenerbahçe, bir Galatasaray, bir Beşiktaş gibi e, atıyorum böyle ciddi rakamlarla yani bizim bütçemize e, istinaden adamlar bir tane transfer yapıyor. Ama biz e, biz çok şeyler yaşadık. Çok acılar gördük. O yüzden yani e, hayal kurmayacağız. Biz hayal kurmayacağız. Biz sadece gerçekleri yapacağız. E, yapabildiklerimizi yapacağız. Şimdi biz e, kafa kaldırıp da efendim şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye de bu şeyin e, takımın yarınlarını satamayız. E, öyle bir niyetimiz yok. Kaldık zaten limit var. Limit, e, şimdi limiti aşman için bazen futbolcu göndermen gerekiyor, futbolcu alman gerekiyor. E, bunları da burada yapmak gerekiyor. Yani şimdi o futbolcuyu niye gönderdin, bu futbolcu niye geldi? Yani bunlar hep yani bir hesap kitap içinden oluyor. Yani siz kafanıza göre bunu yapamıyorsunuz. İster istemez burada bir boşluk yaratmak istiyorsunuz. E, yani şimdi e, bunu alalım götürelim. E, kimse almıyor. Ne yapacaksınız ama bir şekilde bir boşluk çıkarmak zorundasınız. E, elimizdeki yabancılarla alakalı ciddi bir çalışmamız var. İnşallah onlardan vereceğiz. Onları da bir şekilde kurtulacağız. Ya yanlış oluyor, hata oluyor. Ama şu var, her hatanın da bir bedeli var. Yani e, hani söylüyorlar ya işte derler ya efendim transferde ya yüzde yetmiş başarı sağladığınız zaman e, bu bir başarıdır. Bana göre değildir. Çünkü yüzde otuz da bir enkaz. Ve bu enkazlar öyle az buz enkazlar olmuyor. E dolayısıyla bakacaksınız ya yapmayacaksınız ya yapma. Gerekirse transfer yapmayın. Ama enkazı da yapmayın. E, o şekilde hareket ediyoruz. Ha, yapacağımız transferler belli. Yani iki tane stoper, bir orta saha, e, alternatif fırsat transferleri, kanatlar olabilir. Ama e, biz ayağımızı sağlam yere basıyoruz. Ve kimin ne dediği bizim için hiç önemli değil. Biz Kocaelispor için doğru yaptığımızı biliyoruz ve o şekilde hareket edeceğiz. Bizim için önemli olan o. Serhat transferi tabii e, fırsat transferi dediğimiz transferlerden bir tanesi. Kocaelispor'un e, geleceğiyle alakalı hakikaten çok ciddi bir yatırım. E, Serhat'ı biz e, sezon sonu, sezon bitti. Bittikten sonra devamlı takip ettik. E, nasıl yapabiliriz? Çünkü yine diyorum yani limitler bizim elimizi ayağımızı bağlıyor. Belki de limitleri düşündüğümüzden dolayı bize bu fırsat transferi oldu bu Serhat.
Evet, e, önce Trabzonspor istedi. E, ciddi bir e, bonservisle Trabzonspor'a gitti. Onu da takip ediyoruz. Yani e, topçuyu alamayacağız ama nereye gideceğini de transfer şey görüşmeye başladık. E, sonra onun akabinde e, orada bir e, şey yaptılar, aksaklık yaptılar. Batman Metro'ya gitti. Yine ciddi bir rakamla gitti. E, orası da olmadı Hikmet işte. Sonra beni aradılar. Dedi ki abi dedi e, bunu dedi buradan nasıl çıkaralım, nasıl bir şey istiyorsunuz dedi. Ben de dedim ki yani vallahi şu an benim bunu söyleyebilmem için kimsenin böyle umrunda olmayan bir rakam olması lazım ki biz bunu alalım. Çünkü diğer türlü limitler hakikaten canımızı yakıyor ve açamıyoruz, transfer yapamıyoruz sonuç itibariyle. Abi ne diyorsan o olsun dedi. Dedim tamam o zaman hiçbir şey söyleme, gel getir burada parasını beraber belirleyelim. Öyle bir transfer oldu ve e, bundan iki ay önce onun için düşündüğümüz rakamın neredeyse dörtte birini aldık. Dörtte birini aldık. Hatta e, menajeri şöyle söyledi. Abi dedi e, buna bir milyon euro getirirse serbest kalır maddesi koyalım dedi. Yani kendilerine bu futbolcuya o kadar güveniyorlar. Ben e, asla dedim. Yani bir milyon euro yapmayabilir. Belki yarın iki milyon euro yapar. Ama biz e, bunu al, satmak için değil, Kocaelispor'un geleceği için alıyoruz. Yarınlarda satılması gerekiyorsa e, bizden sonraki e, arkadaşlar satarlar. O rakamı da kendileri belirlerler. Yani biz kimsenin tahakkümünün altında kalmak istemeyiz. Yani inşallah hayırlı olur bizim için. Güzel bir transfer. Bu şekilde transferler zaten yani aslında biz camia takımı olduğumuz için yapamıyoruz bunları. <clears throat> Mesela taraftarsız, sorumluluğu asgari ölçekte olan takımlar bunları yapıyor. Mesela bugün İstanbulspor'un şu an belki yüz tane kiralık futbolcusu var piyasada. Onlara hesap soran yok. Onlar diyor ki bu yüz taneden on tane tutsa bize, bizim için çok önemli bir kavram diyor. Yani e, en sonunda bu Diarra. Yani adamlar okumaya gelmiş çocuğu aldılar, üç buçuk milyon euroya Feyenoord'a verdiler. Yani ciddi rakamlar bunlar. Yani bunu artık bizim bazı şeyleri görüp e, artık kulübe, çünkü bu saatten sonra Kocaelispor'a kimsenin parası yetmez. Ekonomi olarak e, her şeyin böyle e, ince eleyip sık dokuyup ve bunların hepsini bizim e, bir menfaat uğruna Kocaelispor'un lehine çekmemiz lazım. Yani her şey, yani e, biz efendim tabii oluyor, bilete kızıyoruz, haklı. E, kombineye kızıyoruz, tamam eyvallah. E, locaya kızıyoruz, eyvallah. Numara, ya şimdi Nasıl olacak peki? Şimdi loca dediğimiz zaman locaları biz e, fabrikalar için açıyoruz. Bunun gerçekçisi bu yani. Fabrikalar alacak ki biz bunlardan para kazanacağız. E şimdi yani Göztepe'de bakın ben size bir şey söyleyeyim. Göztepe'den e, kale arka, şey kulübü arkası e, kombineler altmış dokuz bin lira. Evet. Kenarlara doğru kırk dokuz bin lira. Yani adamlar sistemlerini kurmuşlar. Çünkü artık e, yine diyorum bugün e, sağ olsun Tahir Büyükakın Başkanımız elinden geleni yapıyor bizim için. Ama e, yani e, herkes rahatsız oluyor. Yani Kocaelispor rahatsızlığı komple e, şehre mal oluyor. Ve bunu kaldıracak olan da gene bu şehir. Var mı bu argümanlar? Var ama e, her şey bir yere kadar. Bizim daha sağlıklı, böyle kalıcı, yapılabilirliği ve parası maddi manada güçlü olacak argümanlara ihtiyacımız var.
Bir sisteme doğru evrilmemiz gerekiyor.
Kesin, kesinlikle, kesinlikle. Kurumsal olmamız gerekiyor. Şimdi bakıyoruz mesela A Ş olamıyoruz. İşte herkes bir şey söylüyor. Ama baktığınız vakit adam A Ş olanların hepsi şu an rahat. Hepsi şu an transferde de rahatlar. Yani e, adam sponsor buluyor, farklı e, varyasyonlar yapıyor. A Ş olduğu için bunları değerlendirebiliyor. Ama biz A Ş olamıyoruz. İşte deniliyor ki işte yarın biri gelecek kulübü satın alacak. Ya arkadaş ya bu kadar da aptal değil bunları yönetenler ya. Yani illaki bunun da bir çözümü, bir orada detayı vardır. Ama tabii e, herkes aynı anlayışta olmuyor.
Kolay değil.
E, dolayısıyla yani Kocaelispor için biz doğru olanı yapmaya çalışıyoruz. Doğru transferler yapmaya çalışıyoruz. Belki her gün beş on kişiye teklif atıyoruz. Diyoruz ki e, bizim bu rakamımız bu, bundan yukarı çıkamayız diyoruz. E, araştırmalarımızı yapıyoruz. Takımdaki eksiklerimizi görüyoruz. E, her futbolcumuz bizim için kıymetli. E, şimdi yok sayamıyoruz. E, yani şu an her şey çok güzel. İnşallah daha da güzel olacak. E, eksikleri de tamamladığımız vakit yani en azından bu lige renk yap veren bir takım olacağız inşallah. Pedrinho ile alakalı zaten evet bir haftadır e, tabii bir haftadır idmanlara da çıkmıyor. E, kendisi de gitmek istiyor. Yani bunu da yansıtıyor. E, şimdi e, bizim de bir şekilde işte biraz önce söylediğim limit sıkıntımız var. Transfer yapamıyoruz. Yani limiti açamıyoruz. Limit e, bugün e, Pedrinho'nun gitmesi bize ciddi bir limit açtı. E, açınca biz de bununla alakalı bir eksiğimizi e, tamamlamanın peşindeyiz. E, Pedrinho e, tamam çok iyi bir futbolcuydu. Geçen yılda burada ciddi katkıları oldu. Ama bu yılki e, futbol anlayışında e, hocanın raporuna göre belki yok. Yani e, alternatifleri var.
Ama e, baktığınız vakit Pedrinho'ya verilen rakamla daha da iyi bir futbolcu alınabiliyor. Ya biz bunları değerlendiriyoruz. Yani Pedrinho'ya bağlı kalmak bizim için önemli bir şey değil. Ha Pedrinho'ya verdik, bir limit açtık. Yani oradaki maaş, bunlar e, her futbol takımında olan şeyler. Ama e, futbol takımları bunları aralarında e, cüzi rakamlar olduğu için mahsuplaşırlar. Çünkü her takımın her takıma ihtiyacı var. O yüzden yani bu böyle gündem yapılacak aman aman ciddi bir şey değil. Yani biz nelerini gördük? Bu konuştuğumuz, konuş, konu yaptığımız şey bunların yanında telafisi bile edilmez. Ama tabii şimdi konuşuluyor. Herkes bir şey konuşacak. Ama yani e, Pedrinho'dan ziyade bizim daha da önemli şeyler, işlerimiz var. Biz onları yapmamız lazım. Yok, bir sıkıntı yok. Yani hafif bir e, sakatlığı var kolunda, omuzunda ama böyle ciddi bir şey yok. Yani biz e, güzel transfer yaptık. E, kalecimiz de çok güzel, santraforumuz da çok iyi. E, mücadele eden bir orta sahamız oluşuyor. E, efendim devamlı hücumu düşünen e, beklerimiz oluştu. Çok güçlü bir mesela e, şeyden İngiltere'den aldığımız çocuk muhteşem bir güç var adamda. Yani e, şimdi e, ya güzel, her şey güzel ya. Bir inanın bir şey yok, bir problem yok. Yine söylüyorum, şu an bizim e, bir dört tane ciddi nokta transfere ihtiyacımız var. Onları da takibini yapıyoruz. Yani inşallah e, yani onları da bitirirsek zaten Eylül'ün kaç ortasına kadar transfer devam ediyor. Acele etmeyeceğiz çünkü çıkacak şeyler de var, e, futbolcular da var. Bu saatten sonra artık futbolcunun e, aşağıya evrilme zamanı. Şimdi bu zamana kadar yukarıdaydı ama şimdi aşağı inecekler. Herkes e, paradan ziyade oynamanın peşine düşecek. E, bunlar işte bizim fırsat transfer dediklerimiz bunlar. Biz bunları değerlendireceğiz artık. E, hocamız zaten ya kendini rüştünü ispat etmiş. E, bu memleketin bir e, ciddi bir tabii milli futbolcusu. E, bu zaten e, hoca artı pozisyon. Çünkü hocanın olduğunu duyan gelmek istiyor. E, hocanın kendi teklif ettikleri var. Kafasında, elinde listesi var. Bu listeyle alakalı e, efendim abi vakti var diyor. Zamanı gelince alacağız diyor. Bunlar hep yani bir plan çerçevesinde konuşulan şeyler. E, yani şu an bir sıkıntımız yok. İnşallah daha da güzel olacağız. Liglerde başlasın inşallah. E, özlemimizi, hasretimizi giderdikten sonraki süreci merakla takip edeceğiz. Yani şu an çok merakla, heyecanla o ligleri bekliyoruz yani. Orta saha e, her an açıklayabiliriz. Stoperle alakalı e, Yani e, bir isim bir hayli var. dört beş tane ciddi görüştüğümüz isim var. Şöyle, biz teklifimizi yapıyoruz. Biz teklifimizi yapıyoruz. E, sonrasında bekliyoruz. Çünkü yani yine söylüyorum, alternatifimiz çok. Yani e, atıyorum yirmi tane Süper Lig takımı olsa, hepsi yirmişer tane futbolcu alsa dört yüz yapar. Bugün binlerce futbolcu var dünya üzerinde ve hepsini e, takip edebiliyoruz. Artık dünya o kadar büyük, o kadar da küçük. Dolayısıyla şimdi e, her gün bir tane futbolcu bulabiliyoruz ve teklif gönderiyoruz. E, buradan çıkacak sonuç bazen okey diyoruz, tamam bu, ama e, yarım saat sonra yarım saat sonra da şunu söyleyebiliyoruz. Ya bir dakika bekleyelim. Daha iyisi çıktı. Yani e, bu şekilde bu şekilde hareketlilik var devamlı. E, yani daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. İnşallah daha iyisini yapacağız.